Then let me ask another question. Along the Sufi path, there's one thing that I've always read about Sufism, which is that the relationship of the dervish to Allah, to God, is the relationship of the lover to the beloved. There are all ways in which love can be described, the love of a father for a child, the love of a man for a wife, the love of a brother for a brother. But what is spiritual love? What is that highest quality of love that a Sufi strives for?
Efendimiz duydum ki diyor tasavvufta dervişin Allah ile hak ile münasebeti aşık maşuk münasebeti olarak nitelendirilir diyor.
Evet ama evet doğru öyledir.
Şimdi sorusunun devamı şu şekilde. Efendim diyor babanın oğula, kocanın karıya duyduğu aşkı muhabbeti tarif edebiliyoruz, tasnif edebiliyoruz.
Evet.
Bu dervişin Allah'a karşı duyduğu aşık maşuk münasebetinde nasıl bir tarif getiririz? Bunu nasıl ifade edebiliriz diyor.
Bunu lisana ifadeye gelmez. Bazı şeyler vardı 28 harfle ifade olmaz. Ne gibi? Sare ahenk olmaz, köre renk olmaz. Sen halka bunu anlatamazsın ki kendin bilirsin. Mesela gülün kokusunu tarif edebilir misin? Bunun gibi. Yahut balın lezzetini ancak tadan bilir. Gülün kokusunu bilen bilir. Kul fani olmak münasebetiyle Allah'ı sevemez. Ancak Cenab-ı Hakk'ın varlığını kabul ettikten sonra onu zikrede ede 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 zikrede ede ve onun emirlerini seve seve yapa yapa men ettiklerinden ondan çekinerek kaçına kaçına o hale gelir ki Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini üzerine celbeder. Allah kulunu sevdiği vakitte onun kalbine kendi muhabbetini, aşkını verir, o da ona aşık olur. Ama o münasebetin ne oldu? Keyfiyeti meçhul. Birkaç tane kıssasını anlatabiliriz. Hak'la konuşabilir. Hak Teâlâ mekandan münezzeh olarak, keyfiyeti meçhul olarak cemalini ona gösterebilir. Nasıl olur bilmiyorum, keyfiyeti meçhul. Sonra ilan eder onu semadaki bulunan meleklerine. Der ki ben filanca kulu seviyorum, siz de sevin. Onlar severler. Sonra halka hitap eder. Ben filanca kulu seviyorum, siz de sevin. Hakkı sevenler onu hepsi severler. Başlar onun etrafında halk dönmeye, ona hizmet etmeye. Ekmek, su, hava gibi olur o. Bazı aşklar için. Onu görmeyince nasıl bir adam su içmeden yaşayamaz, ekmek yemeden yaşayamaz, hava almadan yaşayamaz. Onu görmeyince yaşayamazlar. İşte bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin işaretlerinden bir. Halk arasında onu mahbub eder, yani sevgili yapar. Bazen kendisi şaka yapar onunla. Cilve yapar. Naz ve niyaz eder. Nasıl Cenab-ı Hakk'a biz itaat ediyorsak Allah da o kuluna itaat eder. Ne isterse yapar, verir.